Geldim.
Okay, I'm here.
There should be a launcher somewhere around there.
Ya bu kum muhabbeti bitecek mi? Hani oyunun bütün güzelliğini götürüyor çünkü yani oyuna başladıkça ki kum var, karakterlerin kıyafetleri kumla kaplı falan filan böyle hani.
I don't see anything that looks like a launcher. Maybe it's under the sand?
Bitse mi artık şu kum muhabbeti? Ne yapacağım lan? Clear the sand. Ne? Ha, okey. Yanlış tuş. Wow.
Okay, I see the launcher.
Çok inandırıcı.
Now what?
You're gonna 3D print a friend.
3D print a friend. Hadi bakalım. Kum olma sebebi var mı ki? Var var. Sandman'le kapıştık oyunun başında, ondan dolayı.
Get it now. FRND. Let me guess. Friendly Relay Network Drone.
Close, but it doesn't really matter.
Swinging Assist'te en düşüğü alıp oynasa ne düşüyor? Swinging Assist ne ya?
What matters is that it uses spatial and temporal correlated signals.
Swinging Assist mi var oyunda bir de?
Over-the-air computation? You're a genius, Ganke.
Sen bir dahisin Ganke.